Merhaba arkadaşlar, ben Fikret Hoca. Bugün piller kısmıyla devam ediyoruz elektrokimya konusuna. Piller, kimyasal enerjinin elektrik enerjisine dönüştüğü düzeneklere denir arkadaşlar. Ee, tek hücrede gerçekleşen tepkime iki ayrı hücrede gerçekleştirilip bir kablo yardımıyla elektron taşıması ile elektrik üretilmiş olur. Burada hücrelerden her birine galvanik hücre denir arkadaşlar. Galvani pilinde çinko ve bakır elektrotları kullanılırsa pilin adı Daniel pili olarak da adlandırılır arkadaşlar. Galvani pilinde anot negatif kabul edilirken elektroliz de pozitif kabul edilecek ki bunu ilerleyen süreçte sorular üzerinde pekiştireceğiz arkadaşlar. Burada bir pil düzeneğimiz mevcut. Pil düzeneğinde görüldüğü üzere arkadaşlar bir sol taraftakinde anot, sağ taraftakine katot ifadesini kullanmışız. E, anotta genel olarak yükseltgenme gerçekleşecek, katotta da indirgenme gerçekleşecek arkadaşlar. Bunu da soru üzerinde pekiştireceğiz. Şu an için e, bir pil şemasının şu şekilde olduğunu bilmemizde fayda var. Bir tuz köprüsü varmış. İki kabı birbirine bağlıyor. İki kaba da sıvı çözeltilerin içerisine ne konulmuş arkadaşlar? İki tane metal plaka konmuş. Bunlar da birbirine iletken bir tel yardımıyla bağlanmış ve voltmetre yerleştirilmiş arkadaşlar. Bu düzenekte görülmüş, görüldüğü üzere. Burada yarı tepkimeler verilmiş ve yük yükseltgenme potansiyel değerleri verilmiş arkadaşlar. Görüldüğü üzere baktığımızda bakır, bakır artı ikiye yükseltgenirken yükseltgenme potansiyeli eksi sıfır virgül otuz dört, çinkonun ise sıfır virgül yetmiş altı arkadaşlar. Burada şunu söyleyeceğiz arkadaşlar. İki tane tepkimede de bize yükseltgenme potansiyelleri verildiğinde arkadaşlar yükseltgenme potansiyel değeri büyük olan, burada görüldüğü üzere çinkonun yükseltgenme potansiyeli daha büyük olduğundan dolayı e, çinko bulunan çinko plakasının bulunduğu kaba anot ifadesini kullanacağız. Anot yarı hücresi. Bakırın bulunduğu kap ise katot yarı hücresi olarak tespit etmiş oluyoruz. Devam edecek olursak anotta yükseltgenme vardı. Bakın çinkoyu biz anotu olarak bulmuştuk. Çinko çinko artı ikiye yükseltgendi. Değerli sıfır virgül yetmiş altı zaten burada yükseltgenme tepkisi verilmiş. Katotta da indirgenme olacak. O zaman yukarıdaki tepkimeyi ne yapacağız? Ters çevireceğiz. Sıfırdan artı ikiye yükseltgenme verdiği için artı ikiden sıfıra indirgenmesini düzenleyeceğiz. Burada da ne olacak? İşaret değiştirecek. E, yükseltgenme potansiyelinin değeri eksiydi. İndirgenmesi artı oldu. sıfır virgül otuz dört oldu.
İki tepkimeyi taraf tarafa toplarsak alınan verilen elektron sayıları ikisinin de iki olduğu için bunlar gider. Çinko artı bakır artı iki, karşı tarafta da çinko artı iki artı bakır olarak bulunmuş olur bizim pil tepkimemiz. Pil potansiyelimiz ise yükseltgenme ile indirgenme değerlerinin toplamına eşittir. Topladığımızda bir nokta bir volt bulmuş oluyoruz. Şimdi biraz önceki örnek üzerinde anlattığımız, çözdüğümüz ifadeleri maddeler halinde teker teker açıklamaya çalışalım. Gençler, yükseltgenme pil potansiyeli büyük olana anot deniyor. Anot da her daim yükseltgenme olacak. Zaten biraz önce yükseltgenme ve indirgenmeleri tespit etmiştik arkadaşlar. Bir tepkime ters çevrilirse pil potansiyelinin işareti değişir. Bir sayı ile bütün tepkime tek tek çarpıldığında pil potansiyeli çarpılmaz arkadaşlar. Bunu unutmayacağız. Burası önemli. Pil potansiyeli ne yapılmaz? O sayıyla çarpılmaz. Yani örnek verecek olursak X ne yapmış olsun? iki elektron versin. X artı ikiye yükseltgensin arkadaşlar. Bunun pil potansiyeli bir nokta iki ise eğer ben bu tepkimedeki her bir maddeyi iki ile çarparsam, reaksiyona giren her şeyi iki ile çarparsam iki x, iki elektron dört elektron oldu. Burada da iki ile çarptım. iki x artı iki olduğunda pil potansiyelimiz ne yapmayacak? Çarpılmayacak. Pil potansiyelimiz yine aynı şekilde kalacak arkadaşlar. Elektron akımı daima anottan katoda doğru olur arkadaşlar. Anot elektrottan katot elektroda doğru olacak. Biraz önce biz çinkoyu ne olarak bulmuştuk? Anot olarak bulmuştuk. A olarak kısaltıyorum. Anot zaten burada da yazıyor. Bakırın da katot olduğunu biliyoruz. Elektron akımı ne olacak? İletken tel üzerinden anottan katoda doğru hareket edecek elektron akışı gençler. Ancak elektrik akımı katottan anota doğrudur ki bunu ilerleyen süreçte yine soru üzerinde göreceğiz arkadaşlar, tespit edeceğiz. Anot kabında zamanla elektrodun kütlesi azalacak çünkü yükseltgenme olduğu için katı madde miktarımız yani metal plakamız zamanla kütlesinde azalma gerçekleşecek. E, derişim yani iyon derişiminde ne olacak? Artacak. Bu örneğimizde çinko artı iki derişimi zamanla ne olacak? Artacak diyoruz arkadaşlar. Yük dengesini sağlamak için de tuz köprüsünde anyonlar anoda doğru hareket edecek. Katot kabında ise indirgenme olacağından katottaki bakır artı iki iyon derişimi zamanla azalırken katot elektrotun kütlesi de zamanla artar arkadaşlar.
Yük denkliğini sağlamak için de ne olacak? Yine tuz köprüsünde katyonlar katoda doğru ilerleyecekler. Yani tuz köprüsünde anyonlar anoda, katyonlar katoda doğru hareket ediyor. Tuz köprüsüz pil çalışmaz arkadaşlar. Tuz köprüsü olmadan pil çalışmaz. Bunu unutmayalım. Tuz köprüsü şart arkadaşlar. Standart pil potansiyeli. Genelde sınavlarda bununla ilgili sorular geliyor. Standart pil potansiyeli dediğinde, standart şart dediğinde arkadaşlar bir atmosfer basınç ve yirmi beş santigrat derece sıcaklık, yani oda sıcaklığında ve bir atmosfer basınç altında olduğunu bileceğiz. bir molar derişimde her iki çözeltinin olduğu galvani pilinde ölçülen potansiyel değerine denir arkadaşlar. Standart pil potansiyeli. Standart yarı pil. Hücrelerden birinin bir molar bir atmosferde hidrojen bulunarak elde edilen pil potansiyelidir. Hidrojen elektroda kısaca standart hidrojen elektrot olarak da söyleriz arkadaşlar. Yani şunu söyleyebilirim. Standart koşullarda hidrojen elektrodun indirgenme değeri de yükseltgenme değeri de arkadaşlar sıfır olarak e, hesaplanmıştır. Sıfır olarak kabul edilir. Diğer maddelerin indirgenme ve yükseltgenme değerleri hidrojen elektroda göre hesaplanır arkadaşlar. Standart pil şematik olarak hücre diyagramını önce anottaki yükseltgenme, sonra da katottaki indirgenme belirtilir ve tuz köprüsünü göstermek için çift çizgi kullanılır. Biraz önce biz neyi öğrenmiştik? Anot ve katot ifadelerini öğrenmiştik. Şuradaki çift çizgi arkadaşlar, paragrafta dediği gibi şuradaki çift çizgi bize tuz köprüsünü ifade ediyor arkadaşlar. Yani şematik olarak da gösterebilirler. İlla ki bize düzeneyi açık halde vermeyip böyle şematize ederek de bize soru sorabilirler. Ee, buradaki çift çizgi tuz köprüsüydü. Çift çizginin önündeki, yani sol taraftaki arkadaşlar anot, anot kısmı, sağ taraftaki ise çizgi, çift çizginin sağ tarafında kalan yer ise katot e, maddeleri yazıyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Anotta ne vardı? Anotta yükseltgenme vardı. Sıfırdan artı ikiye yükseltgenmiş. Katotta ne vardı? İndirgenme vardı. Artı ikiden sıfıra indirgenmeyi ne yapıyor? Gösteriyor arkadaşlar. Pil olayı denge olayı olduğundan tepkimeyi ürünlere doğru kaydıran olaylar arkadaşlar pil potansiyelini arttırırken girenlere doğru hareket ettiren değerler pil potansiyelini azaltır diyoruz. Bu şekilde ifade ediyoruz. Anot seyreldikçe pil potansiyeli artar. Bu durumda katot derişimindeki pil potansiyeli de artar. Katot, yani bu durumda da katot deriştikçe pil potansiyeli artar.
Bunu birazdan soru üzerinde göstereceğim. Pil egzotermik bir olay olduğundan soğukta daha iyi çalışır arkadaşlar. Bu nedenle pil zayıfladığında buzdolabına koyarız ve pil ömrünü birazcık daha uzatabiliriz. Elektrotların yüzeyi ve çözelti hacmi pil potansiyelini etkilemez. Şimdi gençler güzel bir sorumuz var. Konuyu özetleyelim. Burada da bırakacağız zaten bu konuyu özetleyip bırakacağız. Yarın da bunlarla alakalı soru çözümü videosu çekmeyi düşünüyorum. Konuyu özetleyen aşağıdaki soruyu çözelim. Şimdi bizim bir anot ve katottan oluşan bir pil düzeneğimiz var. Tuz köprümüz var görüldüğü üzere. Çözeltilerde neymiş? bir molar çinko nitrat. Ee, diğer tarafta da bakır nitrat çözeltileri varmış. Şöyle altlarını çizeyim göstereyim arkadaşlar. Birinci çözeltim, ikinci çözeltim. Kaplara batırılmış metal plakalar var. Bir anot kabına çinko batırılmış, katot kabına da bakır e, batırılmış gençler. Sorularda ne istiyor bizden? Onlara bakalım. Diyor ki birinci kaba su eklersek pil potansiyeli nasıl değişir? Arkadaşlar pil potansiyelinin değişimini ben pil tepkimesini yazarak ifade etmek istiyorum. Şimdi pil tepkimesinde anotta yükseltgenme, katotta indirgenme oluyordu. İndirgenme ve yükseltgenme tepkimelerini topladığımızda biz pil potansiyelini buluyorduk. Şimdi anotta yükseltgenme olacağı için çinko, farklı bir kalem alalım. Biraz da onu da yükseltelim ki daha net olsun. Arkadaşlar çinko iki elektron vererek çinko artı ikiye ne yapıyor? Yükseltgeniyor. Anotta yükseltgenme vardı. Katotta da indirgenme olacak. Onu da sarı renkte çizmeye çalışalım. Bakır artı ikiden bakıra ne yapacak? İndirgenecek. O zaman o da iki tane elektron alacak. Bunun da rengini açalım. Hı. Bakır artı iki halindeydi. Bu da iki elektron alarak neye dönüşecek? Bakır katısına dönüşecek. İki tepkimeyi taraf tarafa toplarsak pil tepkimemizi bulmuş oluyoruz. Alınan verilen elektron sayıları eşit olduğu için ikişer elektron, biraz tam alt alta gelmedi e, ok işaretleri ama buradan bu şekilde anlayabilirsiniz. Para, e, çinkonun yükseltgenmesinde sağ taraftaydı, indirgenmede ise sol taraftaydı. İki elektronlar birbirini götürdü. Net tepkimemiz ise ne oldu arkadaşlar? Çinko artı Bakır artı iki, karşı tarafta da çinko artı iki artı bakır oluşmuş oldu. Buna pil tepkimesi deniyor. P T olarak kısalttım arkadaşlar. Pil tepkimesi. Şimdi soruda bizden ne istiyordu birincisinde? Birinci kaba su eklersem. Birinci kaba su eklersem çinko artı iki derişimim ne olur? Azalır. Çinko artı iki derişimim azalınca ne olur? Reaksiyon sağa doğru, ürünlere doğru hareket eder. Bunu da ok işaretleriyle gösterelim. Şimdi baktığımızda birinci tepkimeye su eklediğimde çinko artı iki derişimim azalacağı için şu şekilde ok aşağı yönlü olacak. Bu oku takip ederek ok yönü azaldığı yere doğru ne olacak? Hareket edecek reaksiyon. Tepki gösterecek azalmaya karşı. Pil potansiyelimiz ne olacak bu sefer? Artmış olacak. Yani şunu söylüyorum. Dengeyi sağa kaydıran, ürünlere kaydıran hareketler pil potansiyelini arttırır arkadaşlar. O zaman şöyle demiş oluyoruz. Su eklersek pil potansiyelimiz artar. İkincisi bir molar çinko nitrat eklemek birinci kaba. Birinci kaba zaten çinko nitrat vardı. Biraz daha çinko nitrat ekledim ama derişimi değişik değil. Yine bir molar. Derişimi değişmediği için pil potansiyelimiz ne olacak? Değişmeyecek arkadaşlar. İkincisi de değişmez olarak ifade edeceğiz. Veya sıfır virgül bir molar çinko nitrat eklemek. sıfır virgül bir molar çinko nitrat eklersem benim derişimim zaten bir molardı. sıfır virgül bir molar eklediğimde derişimim ne olur? Azalır. Derişim azalacağı için arkadaşlar reaksiyon yine ne olur? Ürünlere doğru hareket eder ve pil potansiyelimiz ne olur? Yine artar diyoruz. Çinko nitrat katısı olarak da eklersem, yani derişimi bana belirtilmemiş katı bir miktarda tuz ilave ediyorum. Yine ne olacak bu sefer? İyonlarına parçalandığında çinko artı iki derişimim bu sefer benim artacak. Çinko artı iki derişimim artarsa reaksiyon girenlere doğru hareket eder. Çünkü pil tepkimesine, net tepkimeye bakıyorum ben. Pil potansiyeli ne olur? Girenlere doğru hareket edeceği için denge pil potansiyeli azalır ifadesini kullanıyorum. Yani derişimi daha büyük olan bir malzeme eklersem derişim artacağı için pil potansiyelim azalacak. Veyahut e, sodyum sülfür eklersem, sodyum sülfürdeki sülfür e, çinko ile birleşerek çözünürlüğü az olan bir katı oluşturuyormuş. Çözünmüyormuş yüzde yüz. E, dibe çökelek olarak oluşuyormuş. E, dibe çökelek oluşursa çinko derişimim ne olur benim? Azalacak. Çinko derişimim azalacağı için de pil potansiyelim ne olacak? Artar diyoruz. Sıcaklığı arttırırsam e, tepkimem nasıl bir tepkimeydi? Egzotermik bir tepkimeydi. Dışarıya ısı çıkartırdı pil potansiyeli. E, pil tepkimesi egzotermik bir tepkimedir.
Dışarıya doğru ısı olacağı için ürünler kısmına ben şöyle yazabilir miyim? Şöyle ürünler kısmına ısıyı da yazabilirim arkadaşlar. Yani bakırın yanına ben ekstra bir de ne yazacağım? Şunu yazacağım. Artı ısı diyeceğim. Çünkü egzotermiktir pil tepkimeleri. Sıcaklığı arttırırsam reaksiyon ne olur? Girenlere doğru hareket eder ve benim pil potansiyelim azalır arkadaşlar. Pil potansiyelim azalır diyorum. Çinko elektrotun yüzeyini büyütmek, elektrotların yüzeyiyle hiçbir alakası yoktu arkadaşlar. Elektrotun boyutuyla yüzeyiyle alakalı değildi. Derişim yani çözelti kısmıyla alakalıydı. Derişimi basıncıyla alakalıydı. Buradaki bu bilgi de yine değişmez diyoruz. Tam tersi olarak ikinci kaba su eklersem arkadaşlar birinci kapta yükseltgenme vardı. İkinci kapta da indirgenme olacak. Ee, ikinci kaba su eklersem sadece ikinci kabın yani indirgenmenin olduğu reaksiyonu yazmam yeterli olacaktır. İkinci kapta bakır artı iki bakıra ne yapıyor? İndirgeniyor değil mi? Artı bir de ne diyeceğim? Isı diyeceğim. Şimdi ikinci kaba su eklersem benim iyon derişimim ne olur? Azalır. İyon derişimi azalacağı için reaksiyon ne olur? Girenlere doğru hareket eder ve pil potansiyelim ne olur? Azalır diyorum arkadaşlar. Bu şekilde gösterebiliriz. Veya ikinci kaba bir molar bakır nitrat eklersem yine derişimi bir molardı ya. Aynı molar, molaritesi değişmediği için aynı derişime sahip bir miktar daha aynı tuzdan eklersem yine ne yapmazdı? Değişmezdi. Bu da doğru. Değil mi? Bu şekilde yapıyoruz. sıfır virgül bir molar bakır nitrat eklersem ne olur? E, derişimim azalacağı için pil potansiyelim ne olacak? Yine ürünlere doğru hareket edecek ve pil potansiyelim azalacak. Bu şekilde tespit ediyoruz. Bakır nitrat katısı ilave edersem de e, derişimdeki bakır katısından, bakır nitrat katısından iyonlarına parçalanarak bakır artı iki iyon derişimim ne olacak? Artacak. İyon derişimim arttığı için reaksiyon ürünlere doğru hareket edecek ve pil potansiyeli ne olacak? Artar diye ifade ediyoruz. Veya gençler sodyum sülfür eklemek. Sodyum sülfür eklersem buradaki sülfür bakırla birleşerek çözünürlüğü az olan bir katı, e, dipte katı oluşturur. E, bundan dolayı da ne olur arkadaşlar? Bakır iyon derişimi azalacağı için reaksiyon girenlere doğru hareket eder ve pil potansiyeli azalır diyorum. Sıcaklığı artırırsam yine pil potansiyelim azalıyor çünkü egzotermik tepkime zaten pil tepkimeleri.
Bakır nitrat, bakır elektrodun yüzeyini büyütmekte de yine pil potansiyeli değişmiyordu. Elektrodun yüzeyiyle alakası yoktu diyorduk arkadaşlar. Gümüş nitrat ilave edersek de gümüş eklenince çinko ile gümüş pili olur. Burada da pil potansiyelimiz artar ki gümüşün elektron verme eğilimi daha fazla olduğu için pil potansiyelimiz ne olur? Artar diyoruz.